yüz lira arttırmışsınız. Siz istediğiniz kadar ben sözleşme yapmadım deyin, ortada bir irade var. beş yüzden altı yüze çıkmış. Burada belirlemediyseniz eğer onu, maliye sizden bunu, bakın ortada delili var.
Şimdi bakın, eğer belirlemekse amaç, dersiniz ki her sene karşılıklı belirlenmek suretiyle karşılıklı arttırılır. Evet.
Olmaz öyle. Yani bakın.
Niye olmasın? Neden olmasın? Bunu şey ben yazıyorum, olabilir, neden olmasın?
Şimdi
Olmaz diye bir şey var mı?
bakın karşılıklı belirlemek demek ne demek?
Sonuçta.
Yeni bir sözleşme, yeni bir irade demek.
Oturup yeniden bir sözleşme yapıyorsunuz demek. Yani şimdi o yüzden bu ifadeler önemli diyorum. Siz eğer böyle yaparsanız damga vergisini yüzde yüz ödersiniz. Hukukta da karşı. Çünkü karşılıklı oturduğunuz an yeni bir mektup vardır, şerh vardır, yeni bir anlaşma var ortada demektir. Siz yeniden anlaşacağım diyorsunuz.
Şimdi bakın söz, bakın sözleşme, sözlü anlaşmalarda damga vergisi olmaz. Kağıt ve imza olması lazım. Yani bunu böyle düşünelim, böyle algılayalım.
Tamam. Bakın.
Üzerine pul yapıştırılacak bir belge olması lazım. Eğer bunu o şekilde konuşarak yapıyorsanız bunu, belge yok ki ortada. Pulu nereye yapıştıracaksınız yani?
Yok.
Dolayısıyla olay bu.
Yok yok. Elektronik belge bakın. Elektronik belge imza.
Ama karşı tarafa
Bakın sözleşmenin şartları bellidir.
Bizim özür özür dileyerek bir şey söylemiyorum.
Ücret şartı da bellidir.
Bizim bir de hani mali müşavir mükellef söyler ya, hep siz devletten yanasınız.
Evet yani burada da şimdi aynı şey, aynı mantığı gidiyoruz yani şimdi şu anda.
Anlayışımız. Bakın her yerde ağır basıyor Burhancığım. Özür dileyerek bir şey
Olur diye yani.
Yok bakın.
bir, bir şey söylemek istiyorum özür dileyerek. Şöyle bir şey var. Bakın eğer bir akit, bir sözleşme varsa damga vergisi vardır. Örneğin ben iki bin on yılında biraz önce söylediğimiz e, rakamdan gidelim. Sizin en son yaptığınız sözleşmeden gidelim. beş yüz lira ücretle sözleşme yapmıştım. Her yılda yüzde on artırmak şartıyla. Ücretim iki bin on birde yüzde on artırdım. iki bin on ikide o ücretin üzerine yüzde on koydum. Müşterim bana iki bin lira fazla verdi. Veremez mi? Olamaz mı? Yani damga vergi dairesindeki memur gelecek. Arkadaş bak geçen sene şu kadar almıştın. Bu kadar fark doğmuş. Sen ver bu. Yok, ben böyle bir hukuk anlayışı tanımıyorum.
Böyle bir şey olamaz yani. Evet.
Genel hukuk kuralları vardır. Genel hukuk kuralı şudur. Eğer diyor bir sözleşme var ise diyor, protokol varsa sözleşme vardır. Karşılıklı kişileri bağlar. Eğer sözleşme varsa yok da iş yapılmaya devam ediyorsa zımmen sözleşme vardır der, değil mi? Zımmen.
Aynen işte.
Zımmen. Bu zımmende vergi yoktur yani. Damga vergisi zımmen nasıl olacak?
Yani bunu maddi olarak hakikaten bunu bir pul yapıştırma
Damga vergisi olmaz yani. Ben bu kişisel görüşüm.
Yani ilgili bir kağıt yok ortada.
olarak düşünmemiz lazım. Yani kağıt olması lazım.
Kağıt yok, akit yok.
Vallahi ben
Akit yok.
Şimdi eğer ki kanun bu şekilde damga pulu kaldırılmasaydı, şimdi
Ben bu kadarını kurtardım, bundan sonrası sizin diyor.
yok şunu söyleyeyim, ben kendimi cesur zannediyordum ama <laughs> Zeytinburnu aşmış yani.
şimdi ama
Şunu söylemek istiyorum bakın.
Ama gerçek bir, bir tarafı var.
Yok şunu söylemek, yani çok net söyleyeyim. Bakın
Hukukta esas önemli.
ya budur yani.
hukukta esas önemlidir ama burada şu var. Şimdi siz karşılıklı, Durmuş Bey'in söylediği gibi karşılıklı e, oturup anlaşılır dediğiniz an yeni
Ha tabii anlaşılır şarta bağladıysan tabii ki olmaz.
işte ama onu söylüyorum.
Kağıt yok ama üstadım, kağıt yok ortada.
Anlaşılır şarta bağlarsan ya iddia edebilir.
Kağıt yok. Ortada sözleşme yok ki.
İddia edebilir.
Efendim?
Bak
İddia edebilir.
Ha, edebilir.
peki dur o zaman
Bunda da edebilir.
İddia eder ama mahkemeye kaybeder.
yok şunu söyleyeyim.
Kağıt
Hepsinde edebilir.
Var yani orada bir
Bir saniye.
Ama bizim olaya bakış açımız
anlaşıl anla
Bir saniye.
önemli yani. Biz ağırlığımızı
Bakın.
ücret şarta bağlamaz.
öyle koymamız lazım yani.
Bakın şimdi.
Biz bunu bile kabul edersek bu bizim için bile kaybedilmiş bir şey esasında.
Şunu söylüyorum ben. Eğer şimdi o zaman sizin dediğiniz mantıkla gidersek ben o zaman yaptığım halde sözleşme yapmadım diyeyim. O zaman benden istemesinler.
Nasıl yani?
Peki yüzde ondan az olmamak kaydıyla yazdığımızda bu ücreti yine karşılıklı konuşarak anlaşacağımız anlamına gelmiyor mu?
Sizin, sizin mantığınız. Yok yani tefe tüfe oranını da arttıracağım ama.
Niye? Yani yüzde ondan az olmayacak ama üstünü belirleyebiliriz. Nasıl belirleyeceğiz bunu?
Yok üstünü vereceğiz demiyorum.
Konuşarak, görüşerek.
TÜFE'ye göre.
O anlama gelmiyor mu?
Bakın tefe tüfe oranını da arttıracağım ama bu da yüzde ondan azsa en az yüzde on diyorum ben. Yani beş altı çıkarsa on, on beş çıkarsa ayrı diyorum. Ama alt limit belirlemişim ben orada. yüzde ondan az olmamak üzere diyorum onu. Bunu siz değiştirebilirsiniz kırmızı olan yeri. Siz onu yüzde ondan Bakın şunu söylüyorum. En az yüzde on olmak üzere tefe tüfe oranını da arttırırım diyorum. Yani bu ne demek? sekiz ise de on yaparım, beş ise de on yaparım ama on beş ise on beş.
Üste girmiyor.
Yalnız Burhan Hanım bir şey söylemek istiyorum. O kırmızı noktayı hiç yazmadan yine kabul. Ben arkadaşlara kat, kat, e, katılıyorum.
Yani şşş.
Kırmızıya yazmadan aynı şeyi ben yaşadım. Üç gün sonra belki de benim sözleşmem yok kardeşim. iki bin dörtte yaptım dedim. Benden bir lira damga vergisi alamadılar.
Üstad bir şey söyleyebilir
Yazılı yani.
Vallahi çok cesursunuz ne diyeyim ben. <laughs> Ben de bir şey yaptım diye seviniyorum.
Üstad bir şey söyleyebilir miyim?
Ama güzel yapmışsın yani, iyi yapmışsın, güzel geçtiyerek örnek olmuş.
Sizin anlattığınız işlem biraz farklı. Şöyle ki, şimdi orada yüzde on veya bir oran belirlediğiniz zaman bu süresiz bir sözleşme olur.
Evet.
Ve haliyle değişmemiş olur. Standart bir sözleşme yenilenmemiş olacağını iddia ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Eğer bunu yazmazsanız aynen iş akdinde de olduğu gibi süreli, süresiz.
Aynen.
Eğer bunu yazmazsanız bu sefer süreli bir sözleşme düzenlenmiş oluyor ve yenilenmiş olacağı kesin oluyor ve o zaman damga vergisi doğar. Bu nedenle sizin izah ettiğiniz noktada burada bir tek sözleşme var ve değişmeyen bir sözleşme.
Vallahi ben Maliye Bakanlığı'nı ikna ettim, bilmiyorum siz. Siz ikna olmadınız.
Ve Maliye Bakanlığı onun için kabul etti.
Yok, bakın burada önemli noktalar var. Eğer siz oraya her sene oturup bakacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız derseniz her ne kadar yok dediyseniz de Mustafa Bey dediği gibi zımmen bir sözleşmeden yani siz her ne kadar yok deyince yok olmuyor bir şey.
Tabii. Zaten noterde de mesela iki tane sözleşme düzenlediğiniz zaman bu sefer iki defa alıyor damga vergisi. Siz burada süresiz olarak bir tek sözleşme düzenlediğiniz belli oluyor.
Şöyle bir yıl süreli diyorum ama feshedilmesi yazıya, yazıya bağlı anlamında.
O önemli değil. Yani yenilenmemiş olacak ve tek sözleşmedir.
Evet, tek sözleşme.
Ama deseniz ki bunu her yıl düzenleyeceğiz veya e, o zaman değişen bir.
Yok, tabii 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 tabii. tabii. Aynen aynen aynen.
Ya Burhan Bey bir şey, bir şey rica edebilir miyim? Pardon.
Burada bir soru var ama.
Tamam.
Benim soru değil de o belediye edeceğim. O büfe yazmışsınız ya yanındaki yine Üfe yaptı iki defa, iki defa gitti çünkü.
Üfe?
Üfe tüfe oldu.
Benim aldım abi. <laughs> Ya şu kırmızıya takılmayın, sileceğim bunu buradan. Yani kırmızı küçük yazayım da kimse görmesin.
Ya hepimiz farklı değiştiririz onu. Önemli olan yıllık sözleşmede yenilenmeyecek.
Ya oraya şunu yapabilirsiniz. TÜRMOB asgari ücret tarifesinde belirlenen rakam yazın. Siz de rahat edin, biz de rahat edelim. Oradaki şartı siz belirleyin. Yani şuradaki şartı belirleyin. Benim söylemek istediğim şu. Siz ücret konusunda da her sene oturup anlaşma diye bir şeyden bahsetmemek için ilk yaptığınız sözleşmede her yıl yapacağınız artış oranını oraya belirliyorsunuz. Yani maliye size kalkıp da sen yeniden anlaşmışsın demesin. Bak ben iki bin onda yapmışım. Sözleşmelerde bu şekilde arttıracağımı söylemişim ve bu şekilde arttırmışım. Yeni bir sözleşme yok, yeni bir imza yok, kağıt yok, damga vergisi de yok.
Bir şey soracağım.
Mesela o oranda arttırmazsak veya kalırsa aynen devam ederse ne olacak?
İşte evet. Ya bu ne kırmızıymış ha.
Ya.
Ya bunu işte bir değiştirebilirsiniz.
Hayır ama yani biz oraya yüzde ondan az olalım. Yirmi yazarız, yirmi yazarız ama durumları iyi değil ve aynı ücrete devam ediyoruz diyor. Ne oluyor o zaman?
Ee, yok yani durum
Veya da şöyle olabilir. O dönem ücret tespitimizi işte bankaları, çalışan
Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar damga vergisinden kurtuldu.
sayısına göre
Sevinç içindeler.
yani cirosuna göre belirliyoruz ya.
Evet, evet, evet.
O yıl öyleydi. Çok güzel bir ücret almıştık ama bir sonraki dönemde
Arkadaşlar kendi aranızda konuşmayalım lütfen.
Arkadaşlar bir sorun, ben soruyu duyamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ee, şöyle, ee,
Burada bir yüzde on dedik ya, bunu sileceğim zaten. Yok tamam yüzde yirmi olsun fark etmez.
hiç arttırmazsak no, e, hiç
Ya oraya herkes istediği gibi doldurur.
Aynen devam ediyoruz ve ücret asgari ücretinde zaten çok çok üzerinde.
arttırmazsak ne olur?
Yani onun dönemi şartlarına göre çok iyi bir ücret almıştık ama bir dönem sonra o şartları kaybetmiş.
Bakın.
İlk çalışan sayısı düşmüş, cirosu düşmüş, banka işte post falan hepsi düşmüş.
İşte
Aynı ücrete devam ediyoruz veya düşürebiliriz de belki.
işte bakın şu kriteri ona göre geniş düşünmek lazım. Ben de diyorum ki şunu yazabilirsiniz o zaman. Her yıl TÜRMOB tarafından açıklanan asgari ücret tarifesindeki kriterler dikkate alınarak yer belirlenecektir. Yani siz eğer direkt o tarifeyi gösterirseniz, tarifedeki rakam artmadıysa artmadı, arttıysa ona göre yapacaksınız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Siz bin yetmiş bir lira demeyin buraya, direkt bir rakam yazmayın. Yani artış oranını yaparken asgari ücretindeki artış oranı kadar arttıracağım deyin. Ya da
Ama artıramadık veya az arttı. Tam yani dediğiniz oranda artmadı.
hepsi mi artmıyor?
Yok, hepsi şimdi
Şimdi şu var.
Ben bir şey soracağım.
Arkadaşlar tamam, damga vergisi ödeyelim o zaman.
Ben bir şey soracağım.
Siz de rahat edin.
Damga vergisi ödemeyin.
Burhan Bey, Burhan Bey bir şey o konuyla ilgili.
Kira kontratı, pardon, şey Mustafa Bey bir saniye.
Kontratlarda da o.
Kira kontratlarında da bir defa yapılıyor.
Evet.
Onda da ondan sonra karşılıklı anlaşılarak kira her ay ödüyoruz kira kontratlarını.
Sevgili Durmuş Bey, orada da yazıyor. Bakın orada da yazıyor. Her bütün kira kontratlarında yazmıyor mu? Bu kira her sene T F üç
Yazar.
Şu kadar
oranında
Olabilir ama Ama
oranda artar.
Ama üstünde de olabilir.
ama buna göre yapılmayabiliyor.
Akmadığı da oluyor.
Buna göre yapılmayabiliyor.
Burhan Bey, akmadığı da oluyor. Belki o şartlara da uyulmadığı anlar da oluyor.
Ve biz dolayısıyla yeni kontrat yapılmıyor.
Ama sözleşme oluyor.
Arkadaşlar.
Damga vergisi de aranmıyor. Yani bu da onun gibi aynı. Yani bu biraz da eğer buna uymazsak damga vergisi ödemeliyiz gibi oluyor.
Şimdi arkadaşlar salonun yarısı diyor ki <laughs> damga vergisi doğar. Durmuş Bey ısrarla diyor ki doğmaz.
Devam edelim.
Herkes bildiği gibi yapsın hocam.
Ee, şimdi bakın ben bakın ben Maliye Bakanlığı'ndan özelgemi aldım koydum. E, aksini iddia eden varsa özelgeyi getirsin buraya. Oturup konuşalım. Ya burada sizin ya da benim ikna olmam önemli değil. Damga vergisinin muhatabı kim? Vergi dairesi. Maliye Bakanlığı bunu bana vermiş mi? Vermiş. Damga vergisi ödüyor muyum? Ödemiyorum.
Siz ödeyin.
Ha, böyle yaparsanız daha da gelmeyiz.
Bir şey, bir şey söyleyeyim. Ben, ben bir şey sorayım. Bu e, bizim e, sözleşme yönetmeliğini bir açabilir misiniz? Yine biraz önce gösterdiğiniz yerde.
Şu.
He, şu ikinci madde, e, ikinci paragrafı tekrar yorumlar mısınız? Yani orayı bir yorumlar mısınız?
Evet. Şimdi bakın burada diyor ki sözleşme ait oldukları işlemleri ve bunlara ait süreleri kapsar diyor. Diğer işlem süre, diğer
Yani şöyle, idare şöyle diyordu. Diyordu ki senin yaptığın o mali yılı kapsar anlamında yorumluyordu. Senin odan da bu sözleşmeyi sana e, disiplin, e, yani kurallara uymamak, disiplin cezası e, çıkardığı için biz de hep buraya takılıyorduk esasen.
benim odam demeyelim, bizim odamız değil. Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi ne diyor? Ait oldukları işlem ve süreleri kapsar diyor. Ait oldukları süre ne zaman? bir bir iki bin onda yaptım ya ben bunu, atıyorum. bir bir iki bin on, otuz bir on iki iki bin on. Ait olduğu süre o ya. Bir ay öncesinden karşılıklı taraflar feshetmediği zaman sözleşmenin süresi otomatikman bir iki bin on, iki bin on bir iki bin on bir oldu.
Yani o şartı diyorsunuz sizin sözleşmeye koyduğunuz o özel hüküm bozuyor.
Evet, yani benim söylediğim o.
Öyle mi?
Maliyenin cevap verdiği de bu zaten. Ha şunu söylüyorum bakın.
Maliye ben ilgilenmiyorum.
Eğer madem ki e, mali müşavirler ikna olmuyor, maliye ikna oldu. TÜRMOB'a gideceğim, bizzat Nail Sanlı'yı arayacağım. Diyeceğim ki Allah aşkına şu yönetmenin şurasını değiştirelim. Burada bir yıllık bir şey yoktur diye. Ciddi söylüyorum bunu. Ben hani e, Yahya Başkan'a bunu öneri olarak e, zaten dün sözlü olarak söyledim. E, ama TÜRMOB'da bu ifadelerin aynısını bizim ücret yönetmenine de koyalım. Bizi durduran ne ki yani? Bizim derdimiz damga vergisi ödememek.
Derdimiz ne hocam?
E, TÜRMOB bize kalk...
Evet.
Derdimiz ne? Güzel şeyler anlatıp derdimizi de çözemedim. Ben herkese arkadaş.
Ya ben de çözemedim, onu anlamadım.
Yani fazla parası olan var.
Biz de bunu komşu ilçe bize bu kadar yapmaz dedik ama.
Ya şimdi sıkıntı şu.
Özelge bitti.
İnanamıyorum.
Özelgeler kişiye mahsus bir şeydir.
Hayır, bitti hocam.
Yok değil artık.
Hayır hayır.
Burhan Bey, Burhan Bey özelgesini almış.
Nasıl olmuyor abi?
E, tabii e, ulaşırsan ona bir be, kanıt olarak sunacak.
Yani
Yok.
Hocam,
Kanıt olarak sunacak.
benim tuzum kuru.
hocam bir şey ekleyebilir miyim?
O özelgeler kişi özellik bitti artık yani.
Evet yani.
Fazla Alandan
Arkadaşlar. Özelge, özelge, ben, ben yorumumu söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Özelgeler kişiye özeldir.
değildir.
Kişiye özeldir. Çünkü niye kişiye özeldir? Maliye ya da karşı taraf der ki o özelgedeki konuyla senin konunun arasında virgül farkı var.
Sevgili hocam,
Şimdi ben de o
Öyle düşünüyor.
şeyi var onun.
virgül fark...
Şimdi
Gelir İdaresi genelge yayınladı.
biliyorum efendim. Ben diyorum ki
Yayınladığı için olaylara biraz şey bakın. Yani e, pozitif bakın. Birincisi, ikincisi gerçekten okuyalım.
Evrene öyle mesaj göndermeyelim. Bakın <laughs> Maliye Bakanlığı'ndan
Resmen, resmen Gelir İdaresi'nin genelgesinde mevcut ve
bir şey söyleyeceğim.
var efendim, o doğru da.
emsal teşkil eder diyor. Kesinlikle var
Yok şöyle diyor.
Kardeşlerim
Bir saniye
Aynısı, aynısı.
Aynı olması gerekiyor.
aynı olması gerekiyor.
Arkadaşlar bir saniye.
Yani bu, bu özelgeyle ilgili tutar beni de bağlar, itirazım yok ama bak bu sözleşme, bu özelge beni de bağlar, herkesi de bağlar, itirazım yok. Çünkü benimki de aynı olacak. Ama her özelge
Arkadaşlar
Ben demiyorum.
her durumda değişebilir, onu dikkat edin.
bakın.
Yani fark
Problemi bir çözsün.
Kalmadı.
Bakın ben diyorum ki arkadaşlar şunu söylüyorum ben.
Ben yarın konuşacağım.
Bakın özelgeyi benim web sitemde var. Kişisel web sitemde burhan eray nokta com'da var. Özelge talep formu da var. Eğer özelgeye herkesi bağlamaz diğer arkadaşlara yol gösteriyorum. Buyurun benim özelge talebim var orada. Burhan Eray'ı silin, kendi isminizi yazın, gönderin, üç ay sonra talebiniz gelsin. Ha eğer e, ben ama diğer taraftayım. Şöyle söyleyeyim, bu özelgelerin vergi denetmenlerine şöyle bir yazı gitti. Yayınlanmış özelgelerin aksine rapor yazamazsınız dendi.
O kadar net var.
Şimdi ha eğer siz buna güvenmiyorsanız talep edin.
Emboman diye bir şey de var da biliyorum.
Öncelikle sözleşmelerimizi kontrol etmek gerekmez mi? Yani yani bu şekilde olduktan sonra bunu ancak
Tabii ki. Tabii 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 tabii. Şöyle, şöyle yapacağız. Ben şimdi bütün ilçeleri geziyorum. Bütün böyle şeyleri, muhalifleri topluyorum. İsim isim kimler var yok. Şimdi bunlara göre de İSMO'ya, sonrasında da TÜRMOB'a bu sözleşmeleri, TÜRMOB'da ve İSMO'da indirilen sözleşmeleri bizim sözleşmelerin olduğu gibi çevirmeye çalışacağız ve yönetmeliği de buna göre düzenlemeye çalışacağız. Böylece seneye Zeytinburnu'na geldiğimizde böyle bir itiraz da kalmayacak inşallah.
Peki bir şey soracağım. Demek oluyor ki iki bin on dörtte bir sözleşme şey düzenleyeceğiz demek oluyor değil mi? Damga vergisi.
Ee, şöyle söyleyeyim. Kayıtta mıyız Nusret Bey?
Kapatayım.
<laughs>
Tarihi değiştirelim.